Evet, HDDoğa kanalı izleyicileri, bağımıza geldiğimizde veya köyümüze geldiğimizde köyümüzde yer alan yetişen bitkilerden de sizlere bahsediyoruz. Bitkilerin faydalarını sizlere açıklıyoruz arkadaşlar. Bugün bağımızdaki zararlı bitkileri yok etmek ve onları yolmak amacıyla bağımıza geldik. Görmüş olduğunuz gibi sizlerin de semiz otuyla karşılaştık arkadaşlar. Tamamen organik bir şekilde bağımızda kendisi bitmiş olan, herhangi bir şekilde tohumla ekilmemiş olan semiz otlarımız şu anda ekranımızda arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ise bu görmüş olduğunuz sebzelerimizin yanında bilhassa hayvan gübreleri ve sulamadan kaynaklı ortaya çıkan şifa kaynağımız diye bahsetmiş olduğumuz bu güzel semizotunun toplanması ve faydalarının neler olduğundan da size bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu semiz otunun faydaları nelerdir? Onlardan bahsedelim. Bu görmüş olduğunuz semiz otu bizim milli ilacımız şeklinde geçer arkadaşlar. Semizotunun içerisinde omega 3 kaynağı veya omega 6 her grup vitaminlerden az da olsa mevcuttur arkadaşlar. Semizotu bilhassa zona hastalığına karşı birebir etkili bir bitkidir arkadaşlar. Bir nevi bir sebzedir arkadaşlar. Burada yapmanız gereken öğleden önce veya öğleden sonra ya da sabah veya akşam şeklinde bir kase veya bir avuç taze semiz otunu bir hafta tüketmeniz sizin zona hastalığıyla mücadelede zona hastalığımız ortadan kalkacak arkadaşlar. Şimdi bu zona hastalığının ne olduğuyla alakalı bilgisi olmayan arkadaşlar için de zona hastalığından da bahsedelim. Bu bir nevi çiçek hastalığından sonraki süreçte ortaya çıkan bir hastalıktır arkadaşlar. Yani su çiçeği hastalığını geçiren kişilerde, her yaştaki insanlarda bir ya da birden fazla bu hastalık görülebilir. Zona hastalığı bir nevi çiçek hastalığının devamı cilt hastalığıdır arkadaşlar.
Zona hastalığının dışında semizotunun en önemli faydalarının başında gelen diğer bir yararı ise idrar yolları kanaması yaşayan veya mesane içi kanaması problemi olan, yani mesane ve idrar yolları tümörol kanamaların giderilmesinde çok etkili bir bitkidir arkadaşlar. Semiz otunu biraz önce zona hastalığında anlatmış olduğum şekliyle tüketildiğinde sizler de göreceksiniz ki oradaki o kanama duracak arkadaşlar. Diğer özelliklerine geçersek arkadaşlar, demire bağlı kansızlığın giderilmesinde çok etkili, beyin sağlığının korunmasında etkili, kolesterol, trigliserit yüksekliğinin giderilmesinde etkili, bağırsaklardaki gazın ortadan kaldırılması veya giderilmesinde etkili arkadaşlar. Onun dışında kabızlığa karşı çok etkili, ürik asit yüksekliğinde yani gut hastalarının hem yemeğini hem de taze bir şekilde tüketmesinde hastalıklarının hafiflemesi veya şifa bulmasında etkili. Düzenli bir şekilde tükettiğinizde hemen hemen az da olsa tüm hastalıklara karşı şifa kaynağı bir bitki. Bu bitkiyi genel itibariyle sade salata şeklinde de tüketebilirsiniz ki bu semizotunun tüketiminde en çok tavsiye edilen pişirilmeden taze bir şekilde tüketilmesi veya kısır tarzı mezelere semizotunun yapraklarından katabilirsiniz. Semizotunu yoğurtla karıştırarak da salata şeklinde tüketebilirsiniz veya zeytinyağda bu semizotunu hafif bulgurlu şekilde pişirerek de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Semizotuyla alakalı, semizotunun faydalarıyla alakalı videomuzun sonuna geldik. HDDoğa kanalına üye olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı izleyip yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Doğada kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.